Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli ve farklı bir tarif hazırlayacağım. Balkabağı soslu makarna yapacağız. Ben ön hazırlık olarak bol tuzlu suda bal kabaklarını haşladım. İyice yumuşadılar. Makarnamı haşlamak için bir tencereye bolca su, tuz ve biraz yağ aldım. Ben makarna olarak bunları kullanacağım. Bizim burada ev yapımı ürünler satan bir yer var. Oradan aldım. Siz arzu ettiğiniz başka bir makarnayı da kullanabilirsiniz. Makarnamızın sosu için tavaya zeytinyağı, tereyağı ve doğranmış sarımsağı aldım. Ocağımın altını açıyorum. Birkaç dakika sarımsakları kavuracağız. Bu sırada da haşladığım bal kabaklarını iyice ezerek püre haline getireceğim. Bu arada makarnanın suyu da kaynamaya başladı. Makarnaları da tencereye alacağım. Sarımsakları iyice pişirdim. Üzerine bal kabağı püremizi ilave ediyorum. Şimdi tamamıyla göz kararı tuz ve karabiber ekleyeceğim. beş dakika boyunca kısık ateşte bal kabağını sarımsaklarla birlikte kavuracağız. Makarnayla e, bal kabağının yerini değiştirdim makarnanın daha çabuk pişmesi için. En son e, bal kabağımızı beş dakika boyunca kavuracağız demiştik. Altı kısıktaydı. Kavurduktan sonra içerisine e, bir paket kremamızı ekliyoruz. Küp küp doğradım. Bir kase kadar kaşar peynirim var. Onu da ilave ediyorum. Bal kabağının olduğu ocağın altı kısıkta bu arada. Kısık ateşte karıştırarak kaşar peynirler eriyene kadar pişireceğiz. Makarnam pişti. Suyunu süzdüm. Tekrardan tencereye aldım. E, sosum da tamamdır. Kaşar peynirler tamamen eridi. Ocağın altını kapattım. Şimdi sosumuzu makarnanın içerisine boşaltacağız. Makarnayı iyice karıştırıp daha sonra da servis tabağına alacağız. Balkabağı soslu makarnamız hazır. Ee, kesinlikle yapıp denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok farklı ve lezzetli bir tarif. Yapıp deneyen herkese şimdiden afiyet bal şeker olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.